Herkese selamlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Pokhara'dan ayrılıyoruz ve yeni maceramız başlıyor. Nereye gidiyoruz? Bugün Katmandu'ya gidiyoruz. Artık yollara düşüyoruz. Pokhara maceramızın sonuna geldik. Nice to meet you, bro.
I'm not letting you go without a hug.
Thank you for everything. Yeah.
So
Thank you for everything. Nice to meet you. We will meet again.
somewhere in some other part of the world.
Yeah. Surely, surely. See you. Nice to meet you. See you.
Nice to meet you. All the best.
<laughs> Nice to meet you.
Thank you.
<laughs> Thank you. Bye. See you. Thank you for everything.
Thank you so much.
I will miss here so much.
We're gonna miss you too.
Yeah. Dogla.
Betola.
Peri Dogla. <laughs> Böyle bir hikaye daha bitti. Ama yeni bir hikaye daha başlıyor. Ah, saat şu an 8 civarı. Vallahi yine otostopla gitmeyi deneyeceğim. Bu da yaklaşık buradan 200 kilometre uzaklıkta. Yani otobüs biletim falan da yok. Düştüm yola. Yine yol beni nasıl götürürse, nereye götürürse o şekilde gitmeye çalışacağım. Bakalım yeni maceramızda Katmandu'da bizi neler bekliyor. Katmandu'da çok fazla zamanımız olmayacak çünkü vizem yakında bitiyor. Tarih 9 Şubat 2025 ve 13 Şubat'ta da Tayland'a giriyoruz. Yeni bir macera başlıyor. Part 2 geliyor. Sri Lanka, Hindistan ve Nepal üçlüsünü bitirdik. Bu seferki hedefim Tayland, Laos, Vietnam, Kamboçya, bu bölgeye gezip keşfetmek. Hadi gidelim o zaman. Pokhara güzel bir şehirdi gerçekten. Burada uzun kaldım. Yani nereden baksanız 3 hafta kadar kaldım burada. Normalde bir hafta için geldim ama buradan ayrılamadım. Zamanımın birçoğu işte Annapurna ve Madri Himal yürüyüşlerinde geçti. Nereden baksanız zaten 15 gün dağları keşfetmekle geçti. Çok fazla şehirleri gezip keşfedemedik. Nepal'de daha çok doğayı, dağları keşfettik. O muhteşem Annapurna Dağı'nı keşfettik. Himalayaları keşfettik. Şimdiye kadar birçok ülkeye gezdim. Yüzlerce hostelde kaldım ama Pokhara'da kaldığım hostel çok güzeldi. Yani harika insanlarla tanıştım. Harika zaman geçirdim. Buradan ayrılmak da benim için biraz zor oldu açıkçası. Eğer bir gün Pokhara'ya yolunuz düşerse Kiwi Backpackers Hostel'i şiddetle size tavsiye ediyorum. Pokhara özellikle biraz sakinleşmek, kafa dinlemek için gerçekten muhteşem bir yer. Çok güzel bir doğası var. Sessiz, sakin, tertemiz. O kadar güzel bir yer ki Pokhara. Keşke daha fazla zamanım olsaydı da daha fazla kalabilseydim. Şimdi ana yola yürüyorum. Katmandu güzergahına doğru olan yola çıkacağım. Oradan otostopa başlayacağız. Hadi bakalım Katmandu'ya nasıl ulaşacağız? Bugün bizi neler bekliyor? Nasıl bir macera bekliyor? Hep birlikte göreceğiz. Nepal'de otostopu sevdim açıkçası. Yani birkaç bölüm öncesinde de izleyenler vardır. Nepal'e ilk gelişim de benim otostoplaydı. Nepal sınırından Pokhara'ya kadar yaklaşık 180 kilometreyim. Otostopla geldim. Şimdi tekrar otostopla Pokhara'dan Katmandu'ya gitmeye çalışacağım. Hadi o zaman otostop macerası başlasın.
Şimdi ana yola doğru çıkıyoruz. Burası Kathmandu yolu böyle. Ama ileride daha ana bir yol var. Oraya doğru gideceğiz ama bir yolun karşısına geçmem lazım. Hadi bakalım. Bugün umarım araba alır beni ya. Çok güzel oluyor, eğlenceli oluyor gerçekten motorla gitmek ama çanta sıkıntı çünkü. Yani çanta beni kendine çekiyor ve belimde ister istemez bir rahatsızlık yaratıyor. O yüzden <laughs> araba olursa daha iyi olur. Bakalım, yol açık. Bakalım yol beni nereye götürecek. Bugün tamamen kendimi böyle yola bırakacağım yani. <laughs> Yol beni artık nereye götürürse bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Hava da bugün kapalı biraz Pokhara'da. Yani 3 haftadır buradayım. İlk defa böyle bir hava görüyorum. İlk defa böyle hava kapalı, bulutlu, güneş yok ve küçük bir yağmur yağdı. Yani neden bilmiyorum ama ben bir yere gittiğimde, o yeri çok sevdiğimde, çok sahiplendiğimde, ne zaman bir şehirden ayrılsam o son günümde yağmur yağıyor. Yani Hindistan'da da aynısı olmuştu. Hindistan'da 2 ay kaldım. Hiçbir gün yağmur görmedim. Son günümde yağmur yağdı. Pokhara'da aynısı oldu. 3 haftadır buradayım. Her gün muhteşem bir hava vardı. Hafif kapalı olsa da bazen genelde hava güneşli ve güzeldi ama bugün kapkara ve bulutlu. Pokhara'da ben gidiyorum diye söylüyor herhalde. Sri Lanka'da da aynısı olmuştu. Garip bir tesadüf gerçekten. Şöyle bir pick-up alsa ya beni ne güzel olur ya. Arkasında otursam şöyle bir havalı havalı gitsem vallahi ne güzel olur ya. Manifesti yaptım, bekliyoruz. <laughs> Ana yol ileride. Daha ana yola gelmedik. Hello, I am going around Kathmandu. Just here you are. Okay, thank you. Thank you. <laughs> Pick-up gibi bir şey geldi de tam istediğim gibi ama buradaymış. Yani uzağa gitmiyorlarmış. Hadi şansımız bol olsun. <laughs> Şimdi Pokhara'nın ana kavşağına geldik. Burası Pokhara'yı birçok yere bağlayan bir kavşak. Karşısı da tam Katmandu güzergahı ana yolu. Şimdi oraya geçeceğiz ve oradan da otostopa devam edeceğiz. Hadi bakalım. Traktör.
Şimdilik pek bir ses seda yok. Olsun, zamanımız bol. Biraz uzun bir yolculuk olacak. Burada 200 kilometre kat etmek gerçekten dar yollar, küçük yollar ve çok zikzaklı kötü yollar var. O yüzden uzun sürüyor genelde yolculuklar burada. Yaklaşık bir yarım saat oldu. Otostop çekmeye devam ediyorum. Birkaç araç ve motosiklet durdu açıkçası ama hepsi burada yaşayan insanlar. Burası da otobüs istasyonu, yani Katmandu'ya giden otobüsler buradan kalkıyorlar. Yani bu otobüsler Katmandu otobüsleri. Da, thank you. <laughs> Kathmandu. No, I will go by hitchhiking. <laughs> Otobüs muavini seni kimse almaz buradan diyor. Bakalım göreceğiz neler olacak. Hadi bakalım, bir motor aldı şimdi. Belli bir yere kadar onunla gideceğim. Oradan yine yolumuza devam edeceğiz. What is your name?
Sherzon.
Nice to meet you. You're from?
Yeah, I'm from Lekhnath.
Okay, nice to meet you. My name is Deniz.
Where from? Where from?
Thank you. I am from Turkey.
Okay.
I am traveler.
YouTube vlog.
YouTube. I have YouTube channel. This is for YouTube. <laughs> Deniz Temiz.
YouTube channel name?
I will show you. I will show you. <laughs> Hadi bakalım, siftahı yaptık. Açılışı yaptık. Umarım devamı gelir yani. Arkadaş tabi 10-15 kilometre gidecekmiş. 10-15 kilometrelik yolu birlikte kat edeceğiz. Sonra yine otostopumuza devam edeceğiz. Böyle umarım bugün adım adım Nepal'in başkentine bu şekilde ulaşmaya çalışacağız. Bu bölgede biraz trafik var ve yoğunluk var. Yollar bu şekilde. Yani size bahsetmiştim, Nepal'in yolları gerçekten çok da maalesef iç açıcı değil. Biraz böyle bu şekilde zorlayıcı yollar. Genelde böyle tek gidiş gelişli oluyor yollar. Ama güzel, keyifli. <laughs> Tozlu yollardan gidiyoruz. Wow.
Okay. Yeah. Thank you so much. Nice to meet you. I will show you my YouTube channel if you want. Thank you. Yeah. <laughs> Bye. Goodbye. Thank you. Evet, yaklaşık bir 15 kilometre falan geldik. Bakalım Katmandu'ya ilk adımı attık şimdi. Otostopa devam ediyoruz. Olursa böyle gitmeye çalışacağız. Şurada duracak gibi ama. Hey, dur dur, stop stop. Hello.
Hello.
My name is Deniz from Turkey. I am going around Kathmandu. Where are you going?
Chitwan.
On the way? Bununla gideceğiz, bununla. <laughs> Pick up demiştim, pick up çıktı abi. Vallahi pick up geldi ya. Hoppa. <laughs> Thank you so much bro. <laughs> Çok güzel oldu ya. Burada gitmek çok eğlenceli olacak. Aa, çantamızı da şöyle koyalım. Süper abi. Süper abi. Pick up istedim, vallahi pick up geldi. Let's go. Let's go bro. Okay. <laughs> Abi çok iyi ya. Gerçekten çok güzel yani. Oh be. İşte yollarda olmak o kadar güzel bir şey ki kendinizi o yola bırakmak, o akışa bırakmak ve o akışın içinde böyle yeni oluşumlar yaratmak ve yollarda kaybolmak muhteşem bir şey ya. Yani bugün gerçekten pick-up'a binmek istedim ve şu an bir pick-up'tayım. Böyle salına salına rüzgarlarla birlikte yollarda gidiyorum. <laughs> Çok sepetler var. Muhtemelen bunlar pazarcılara benziyor çünkü şurada bir domates var. En güzel yolculuk budur işte. <laughs> Hoppala. Sloganımız neydi? Sloganımızı unutmuyoruz. Yol açık, yol açık. <laughs> Şurada bir otobüs geliyor. O otobüsün muavini beni çok çağırdı. İlla otobüsle gel dedi. Seni kimse almaz dedi. Şimdi beni gördü, oradan bana el sallıyor, gülüyor. <laughs> Daha beni tanımıyor tabii ya. Oho. <laughs> Beni civata sandı galiba. <laughs> Yolculuğumuz devam ediyor ama böyle tangur tungur gidiyoruz. Yollar bayağı bozuk, yani bayağı bozuk. O yüzden böyle biraz yavaş gidiyoruz ama bayağı da toz var yollarda. Üstüm başım baksana abi toz içinde kaldı. İşte tozlu da olsa taşlı da olsa bu yollarda olmak her şeye rağmen çok ama çok güzel. <laughs> Toza bak, toza. Toza bak. <laughs> Vallahi bol bol toz tutuyorum. Evet, şimdi araç durdu. Bilmiyorum ya mola verdik ya da yolculuğumuz bitti. Finish.
Eating rice.
And then again. Okay. Şimdi küçük bir mola verdik. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet, şimdi burada bir şeyler yiyeceğiz. Burası da muhtemelen böyle kamyoncuların, şoförlerin durup dinlendiği bir nokta ve yemek yediği bir nokta. Şimdi biz de oraya katılacağız ve burada bir şeyler yiyeceğiz. Vallahi iyi oldu, ben de karnım açtı zaten. <laughs> Evet, yemeklerimiz de geldi. Thank you. Your name?
Manish Thapa.
Your name, bro?
Rostam Kumal.
Nice to meet you. Nice to meet you. Bu Nepal'in geleneksel yemeklerinden olan dalbat. Bu bayağı popüler burada. Bu da patatesli, brokolili bir sebzeli bir sos. Burada da yine Nepal'in kendi soslarından bu turp, limon ve yeşillik, pırasa gibi bir şey. Bu da tavuk. Bu Nepal halkının tercih ettiği en popüler yemek. Thank you. Thank you. Bu yemeğin en güzel özelliklerinden biri de pilav bittiğinde tekrar pilav takviyesi ve soslardan da ücretsiz bir şekilde takviye yapıyorlar. Sağ olsun, böyle koyuyor. Bu yemeğin en sevdiğim özelliği bu zaten, böyle sınırsız olması yani. Thank you. Thank you so much.
Dal, dal.
Dal. Okay. Oh, thank you. Ne güzel ya vallahi böyle. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. It's enough. Thank you. Baba yine doldurdular vallahi, sağ olsunlar. Bereketli insanlar ya vallahi. Bol protein abi, bol bol protein. Evet, yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Artık yolumuza devam ediyoruz. Ha, thank you bro. Hoppa. <laughs> Vallahi bayağı doydum ya. Hoppa. Evet, yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi gidelim o zaman. <laughs> Şimdi polis kontrolündeyiz. Çevirmeye takıldık. Yeah, here.
13 days.
Yeah, 30 days. Thank you so much. It's okay? Thank you. Thank you so much. <laughs> Hello, hello. İçeri otur dedi polisler.
यो कसरी यो जानेन यो।
Okay, thank you. Hmm?
Alone?
Alone, yeah, I'm solo. Yeah, I'm solo.
Solo, yeah.
<laughs> Yeah, right.
Here, safely.
You are right. Thank you so much. Thank you so much.
Don't mind for
Okay. Hello. Hi. Hop.
you put your
Hop. Hadi bakalım. Şimdi aracın içinde gideceğiz. <laughs> Polislere denk geldik çevirmeye. Polisler çevirdiler aracı. Beni de arkada gördüler. Ceza falan yazmadılar. Senin burada arkada gitmen çok sağlıklı ve güvenli değil. Lütfen sağlığın için, can güvenliğin için lütfen aracın önüne otur dediler. Beni de kibarca, güzelce ikaz ederek aracın daha güvenli yerine, ön tarafına oturttular. Şimdi hep beraber bu şekilde gidiyoruz. Nepal şarkılarıyla gidiyoruz. Direksiyonla böyle janttan yapmış. Good. Good direction. <laughs> Thank you so much. Nice to meet you. Thank you so much bro. Evet, artık iniyoruz. Hadi bakalım. Şimdi çantamızı da alacağız. Hop. Thank you. Thank you so much. Çanta toz içinde kalmış ya valla. Nice to meet you. Thank you so much.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye. Thank you. <laughs> Vallahi sağ olsunlar beni buraya kadar attılar ama çantanın haline bak abi bak. Çantaya bak nasıl toz çıkıyor var ya. Güzel ama en azından güzel bir yol geldik yani. Nereden baksanız bir 60-70 kilometre yol geldik, bir kontrol edeceğim. 100 kilometre kadar yol gelmişiz, yani yolun yarısını kat ettik. Şu anda da saat 1'e geliyor. Güzel bir mesafe kat ettik. Şimdi otostopa bu noktadan devam edeceğiz. Onlar buradan yukarı doğru başka bölgeye gittiler. Bu yol Katmandu'ya devam ediyor. Şimdi biz de bu yoldan tekrar otostopa devam edeceğiz. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Şimdi ne dilesem acaba? Meyveler, bakkallar, marketler. Bayağı. Burada da böyle bir abimiz. Hello.
Hindistan geldi aklıma ya valla. Çünkü Pokhara'da böyle sokak yemekçileri görmedim hiç. Burada böyle bayağı bol bol ama sokak lezzetleri de bulunuyor. Namaste. Ah, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Su şişesini unutmuşum. Adam getirdi bana, geri verdi. Oh, susamıştım da zaten. Allah razı olsun. Sabah umarım bir tane pick-up beni alır dedim. Pick-up aldı. Şimdi ne dilesem acaba? <laughs> Şimdi de güzel bir araba alsın beni ya. Böyle güzel, temiz bir araba. Rahat rahat, konforlu konforlu gitmek istiyorum biraz. Güzel bir araba diliyorum. Hadi bakalım. Abi şimdi bir araba durdu beni almaya.
Yeah.
Thank you so much. Direkt Kathmandu'ya gidiyor bir de.
Uh-huh.
Güzel oldu.
You're traveling, huh?
Thank you.
So how long you traveling?
Yeah, I am traveler. Vallahi araba diledim, temiz bir araba olsun dedim. Tertemiz mis gibi bir araba aldı beni ya. Bugün ne dilesem oluyor. <laughs> What is your name?
Karna.
Karna, nice to meet you.
Yeah.
Nice. My name is Deniz.
Dennis, I forget that.
Yeah, from Turkey. You're from?
Kathmandu.
Kathmandu.
Yeah. We come from Pokhara.
Ah, you are coming from Pokhara.
Coming from.
Me too, me too. Oh, some pick up drop me from Pokhara to here.
Oh, I see.
Yeah, and continue.
Oh, you are very lucky.
Yeah. <laughs> Allah bugün ne dilesem olurmuş herhalde. Temiz güzel bir araba alsın ben dedim. Çünkü hafta geldim yolda çok toz aldım. Üstüm başım komple toz oldu. Çantam falan. Valla tertemiz mis gibi bir araba beni aldı gerçekten. İçi de tertemiz, insanlar da çok temiz. Direkt Kathmandu'ya gidiyorlar. <laughs> O da çok güzel oldu. Çok da kibar, çok da güzel insanlar. Tesadüf mü bilmiyorum ama Nepal'e ilk geldiğim zaman da otostop yaptığımda da ne dilesem <laughs> karşıma çıkmış. Şimdi yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Güzel güzel tertemiz gidiyoruz. Kathmandu'ya giriş yaptık.
काल भाँडाबाट पठाइदिने हिँड्दै हिँड्दै सिधै।
Nice to meet you. Thank you. Nice to meet you. Evet, geldik abi, geldik. Hoppa. Şimdi çantamı da veriyor. Thank you so much. Thank you for everything.
Have a nice trip and go to buy back.
Nice to meet you. Yeah. Namaste. <laughs> Abi süper insanlar ya gerçekten. Bay bay. <laughs> Vallahi sağ olsunlar beni buraya kadar getirdiler. Çarşı içine kadar da bıraktılar. Kalacağım hostelde hemen az yakınımızda 300-400 metre ileride. Sağ olsun beni bir de buraya kadar getirdi, bıraktılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu tahmin ettiğimden daha kolay geçti. Hatta şu an saat 5 civarı, 9'da başladım otostopa ve Katmandu'ya vardık. O halde Katmandu'ya hoş geldiniz. Ben burada Hindistan'ı hissettim şu anda, Hindistan'ı. Vallahi şu an Hindistan'ı hissettim yani. Şehirde bir kaos var, kalabalıklık var. Şehrin sokakları da bu şekilde. Bayağı bir canlılık ve yoğunluk var sokaklarda. Yani pek Pokhara ile alakası yok. Pokhara böyle güzel, sessiz, sakindi. Katmandu şu an full kaos. Bakalım bu şehirde neler keşfedeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Katmandu'dan 2-3 gün zamanım var. Sonrasında Tayland'a geçeceğiz. 2-3 gün içerisinde Katmandu'yu mümkün olduğunca gezip görmeye, keşfetmeye ve sizlere de aktarmaya çalışacağım. Burası da bir kasap. <laughs> Katmandu'nun kasapları bu şekilde. Oo, tavuk kızartma bile var vallahi. Ben bundan yarın yiyeceğim ya. Ve burada bir tavuk kızartma deneyeceğim, bakayım nasılmış. Bu hissi çok seviyorum ya. Hani böyle yeni bir yere, yeni bir şehre gidiyorum ya, böyle hiç bilmediğim bir yerdeyim. Hiç bilmediğim bir yere gidiyorsun. Keşfetmeye başlıyorsun. Yeni bir heyecan, yeni bir yer. O yüzden bu hissiyatı gerçekten çok seviyorum. Hostele de geldik galiba. Şu hostelde kalacağız ama. Hello. Namaste.
Namaste.
Namaste. Hostel burası. Hadi bakalım. Rest Stop Kathmandu Hostel. Hello.
Hello, sir.
Namaste.
Namaste. How are you?
Namaste. My name is Deniz.
Dennis.
Yeah, I had reservation. What is your name?
Karan.
Karan. Buraya daha önce Türk bir gezgin daha gelmiş. Onu gösterdi. Arkadaşımızın ismi de Yiğitcan İç. Valla ne yalan söyleyeyim. Daha önce hiç karşılaşmadım ama güzel videoları var. Yiğitcan İç'e de buradan kocaman selam, saygılarımızı gönderiyoruz. Burada da bir sürü fotoğraflar var. Güzel.
Okay, so we can straightly go to the room now.
Okay.
Team Benjamin around 1 year.
Hostelin içi de bu şekilde. Güzel çizimler barındırıyor içerisinde. Wow.
Bir güzel bir yer yapmışlar ya. Ha, okey. Ben burada yukarıda yatacağım.
And okay, come with me.
Hı hı.
I'll show you the bathroom.
Okey. Banyoyu da gösterecek. This tuvalet.
And in this door you can take shower.
Hı hı.
So it's to the left side and just press it, you will get the shower.
Left. Okay.
And we also have the restaurant on the rooftop.
Hı hı. Buranın bir terası varmış. Bakalım terası ve terastaki manzarası nasıl? Hep birlikte görelim. Wow. Wow. Şuna bakın abi. <laughs> Tim, my brother.
How are you?
How are you?
Oh, good bro.
<laughs> Tim'i de size tanıştırayım. Tim Almanya'dan arkadaşım. Pokhara'da da beraberdik. Şimdi burada da karşılaştık. Bu arada Tim'in kız arkadaşı da İstanbul, Türkiye'liymiş. Enişte enişte bizim eniştemiz oluyor. Ben o yüzden Tim'e enişte diyorum. Burada ayakkabısız içeri giriyormuşuz. Hello, namaste, namaste. Burası da bir oturma alanı. Şimdi bir de yukarı çıkalım bakalım. Hello. Namaste. Evet, güzel de bir terası var. Manzaramız da bu şekilde. Katmandu manzarası. Güzel. How are you? How are you? Fine. I am fine. I am happy for meet you again. See you again.
Yes, me too.
How
I thought you
Yeah.
did you end up into like this truck?
were like going to play football.
It could be a weapon too. It could like fight off an enemy.
Oh, it could be. Yeah. Wow.
Tim şimdi aksiyon kamerasını deniyor. <laughs> Hoşuna gitti. <laughs> Enişte.